Bağdat Caddesi'nde dün gece otuz dört D V J beş yüz elli bir plakalı otomobilin sürücüsü drift yapıp zikzaklar çizerek yolda ilerlerken arkasından gelen bir sürücü cep telefonuyla kayda girmişti. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler üzerine Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı sivil trafik ekipleri yaptığı çalışmada araç sürücüsünün Buse C olduğunu tespit etti. Polis tarafından kısa sürede yakalanan Buse C'ye iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı K T K'nın altmış yedi Taksim bir D drift yapmak maddesinden dokuz bin yüz yirmi beş lira ve yetmiş üç Taksim A saygısızca araç kullanmak maddesinden yüz doksan altı lira olmak üzere toplam dokuz bin üç yüz yirmi bir lira idari para cezası uygulanırken sürücü belgesi altmış gün süreyle iptal edildi. Sürücü Buse C'ye T C K yüz yetmiş dokuz Taksim iki trafik güvenliğini tehlikeye sokmak maddesine istinaden adli işlem yapılmak üzere Bostancı Şehit Semih Balaban Polis Merkez Amirliği'ne teslim edildi.